Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni arenaya geçtik. Buradan bir şeyler çıkarmaya çalışacağız. Ben çok şey biriktirdim ödül yolunda. En çok istediğim Tomruk. Tomruk. Mega Şövalye. Mega Şövalye. Ve Koç birincisi. Bunları çok istiyorum. Şu üçlü. Tomruk, Mega Şövalye. Tomruk, Mega Şövalye. Tomruk ve Mega Şövalye'yi çok istiyorum. En çok istediğim. Ama en çok istediğim Mega Şövalye. Şimdi başlayalım en baştan. Tam nerede? Tam burada. Altınımızı aldık. Tamam, bunu da aldık. Güzel çevre. Yine bir altın. Aa, şimdi bundan bir şey çıkabilir. Hayır, bir şey gelmedi ama olsun, çok güzel. 5 tane taş verdi. Bir tane daha kutu. Bir şey çıkmayacak galiba buradan. Bir şey çıkmayacak galiba bundan. Buna geldik. Buna geldik. İkincisi 3. Yaramaz'ı sevmiyorum oğlum ben. Tamam. Bir şey çıkmadı hala. Ve bitecek artık. Bitecek artık abi. Bitecek artık ya, şunu alayım. Ya bundan nasıl bir şey çıkmaz ya? Bari tomruk çıkaralım. Hadi tomruk, tomruk. Tomruk, tomruk. Tomruk gerek bana. Tomruk. Tomruk. Ha bak, bu kutudan ümidim var. Tamam. Yes! Fırın da çok güzel. Wow. Ay ben bu kartları ne yapayım ya? Ben bu kartları ne yapayım? Ne yapayım abi? Şunlara bak, daha hiçbir şey de çıkmadı. Çok üzgünüm abi ya. Öf. Bunlar ne? Bu böyle bir şey. Bu ne? Bu ücretsiz mi acaba? Yok, değil. Aa, burada 4 tane daha şey varmış. Nasıl hiçbir şey çıkmaz ya? Nasıl çıkmaz ya? Tomruk istiyorum. Tomruk. Tomruk efsaneviden çıkıyor. Mega Şövalye de efsanevi ya. Yes, büyücü. Tamam.
Bir de golem. Şimdi bir tane maç oynayalım. Bir tane maç yapalım yeni arenamızda. Sıfır maç yaptım çünkü. Şimdi ilk rakibin hamlesini beklemeliyiz. Şövalye attı. Ben de prens attım. Prens oradan biraz vuracak. Onlarla ilgilenmesen prens. Tamam da şu var işte. Tamam. Oraya aldık. Aa, buraya o atılmaz ya ama. Prens ama atılır gibi de lan. Abi adam tomruğu da çıkarmış ya. Çok güzel. Bak iki kalesinin de canı inanılmaz az bir şekil. Sen bu goblinler, bu goblin destesi mi yapmaya çalıştı acaba? Ya şuraya bir büyücü... Bak yenilmi? Hayır. O olmazsın. Tamam. Orada plan mal boşa tomruk attı. Bir şey atacağımı sandı. Boşa tomruk attı mal ya. Bir tane koydun mu? Tamam. Buradan da seni atalım kardeş. Sen onu biraz vurursun. Tamam, o kule de <laughs> gitti. Ya Rab Suri Mustafa. Oğlum siz ne yapabileceksiniz acaba? Benim burada barbar var ha. Benim burada barbar var ha. Benim burada barbar var oğlum. Saklanıyorlar barbarlar. Aldık. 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 Siz barbarların gücünü bilmezsiniz. Aldık. Siz barbarların gücünü bilmezsiniz. Tamam. Şimdi ne? What the hell? <gasps> Oy! Aa! Önce eski ödülleri al. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok cool. Çok güzel. Bir el daha atacağım. Burada bak efsanevi olsun, Allahu Ekber. Bismillah Ender mi? Oo, güzel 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 güzel.
Tamam, şimdi belki yenebiliriz ama belki ucunda bir ihtimal. Ben buradayım. Seni şuradan atalım. Oradan cadı var. Barbarlar seni de buradan atalım. Sakın oradan iskelet ordusu atma diyecektim, attı ya. Çok hatalı bir oynayış yaptım. Tamam, barbarlar oradan gider. Alır mı kuleyi acaba? Alamayacak ya, öf. Öf ve barbarlar, öf. Barbarlar bok gibi. Ha, tamam. Şuraya cadı lazım. Hayır, mal cadı. Mal cadı. Mal cadı. Buraya iskelet ordusu atalım. Ama alacak ama biz de Pekka'yı alırız. Tamam. Olsun, cadı oraya vuruyor ya. Cadı oraya vuruyor ya. Cadı iyi ya. Cadı iyi. Yeter. Yeter, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yes, alıyoruz alıyoruz. Sen onu umursama. Diyemiyorum. Buraya Valkür atacağız diyecekken. Tamam, çok güzel. Adam kulemizi almış olabilir. Bir şey olmaz. Biz de onun kulesini aldık. Şimdi ne varsa atmamız lazım. Çabuk. Hay Allahu Allahu Ekber. Koş prens. Prens koş. Prens koş. Gözünü seveyim, koş prens. Tamam, aldık, bu el bizde ya. Bu el bizde ya. Bu el bizde ya. Nice. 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 Shut. Maç bitiyor. Rakibi ağlattık. Rakip ağlama. Ağlama, oyna. Bak buradan Tomruk. Bakalım kimler var. Bu efsanevi mi? Efsane. Bu efsane. Bu efsane. Hepsi efsane mi? Bu efsane. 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 Bak şimdi bu kutuya geleceğiz ya. Benim en çok istediğim o kutuda Tomruk birincisi. Mega Şövalye ikincisi.
Koç birincisi, üçüncüsü. Prenses de dördüncüsü. Şimdi bir el daha atsak diyorum. Hediyeyi alır mıyız diyorum. Ama bilmiyorum. Bir deneyelim. Şimdi ilk rakibin hamlesini beklemeliyiz. Bravo bravo bravo. Orası hayvan oldu. Hayvan oldu hayvan. Bir şey yapamaz o kar topu ya. Oraya bir şey yapamaz o kar topu. Biz galiba büyük kuleyi mi aldık? Oha, büyük kuleyi aldık. Büyük kuleyi aldık. Büyük kuleyi aldık. Bravo. Tabii ki bravo diyeceksin oğlum. 31 verdi. Hayır. Bu olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Bir tane daha olsa çok güzel olacaktı. Ama yok, ama yok, ama yok, ama yok. Yine aynı taktiği yapacağım. Öküz gibi olacak çünkü. Çünkü öküz gibi olacak. Sonra bunu yapacağım. Öküz olacak orası. Ama alev topu varsa olamaz işte. Olsun, o kuleyi aldık biz. Biz o kuleyi aldık net. Net. Net, evet. Rakip fark etmez. Ayşegül uyan. Türkiye uyan uyan uyan. Sahada damga sesini duyan. O bize bir şey bile yapamaz. Sen ne yapıyorsun acaba? Benim burada büyücüm var, bir de barbarım var. Sen ne yaptığını sanıyorsun oğlum? Alıyor, alıyor. Barbarı buraya atmamız lazım. Alıyor, alıyor. Hayır, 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 hayır. Oh be. Alev topu var onun. Hayır. Hayır, onun alev topu var. Hayır, hayır. Çok düşmeyeyim, 28 tamam. Şimdi. Bir daha savaşacağım. Alev topu olduğunu unutmuştum ya onda.
Şimdi hayvan taktiği yapacağız. Hayvan. Bir de prens atsak. Şuradan prens atalım. Prens dünyanın en güçlüsü gibi bir şey ya. Çok seviyorum abi. Prens sen mal mısın acaba? Desem yalan olacak. Nasıl yani? Benim burada sanki cadım yok. <laughs> Ah, ah, no, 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 vur, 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 öldü, tamam, öldü, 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 öldü. Pş. Magic, gösteri zamanı. Pş. Bir tane vurabildim. Acaba korumalar siz ne işe yarıyorsunuz ya? Siz ne işe yarıyorsunuz oğlum? Korumalar bok gibi ya. Bok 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 gibi bok gibi bok gibi. Ya ay iskelet ordusu ya. Ay ya ay ya. Vah başıma gelen ne ya. Vah vah vah. Ah, ah, ah. O kuleyi galiba alacağız. Alamayacağız. Rakip o kadar kötü şeyler kullanıyor ki bir de bana engel olmayı başarabiliyor. İnanılmaz. Kulem gitti. Onun da kulesi gitti. Ama o hayvan gibi geliyor. Hayvan gibi. Hayvan. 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 Hayvan ya. Hayvan ya. Hayvan. Git buradan. Git buradan. Git. Uzaklaş. Yoksa seni öldüreceğiz. Git buradan. Git çabuk. Çabuk ayrıl buradan. Ayrıl buradan. Ayrıl buradan. Biraz köşeden yapacağız. Sen işine bak. Dıkı dık. Gösteri zamanı. Come burner. Hayır! Yes! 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 Ne oldu hani gösteri zamanıydı. Şuradan barbar atarız. Şuradan onları engellemeye çalışacağım.
Buradan onları engellemeye çalışacağım. Kulemin gücü 15. Yes! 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 Çok kritik bir mücadele geçti. Yes! 32. Çok kritik bir mücadele geçti ya. Yes. Şimdi bundan tomruk bekliyorum. Madenci mi? Madenci çok kötü be. Arkadaşlar, madenci Valkürü yerine oynatayım mı? Sizce? Ben bir kere oynatmak istiyorum. Bir oynatmak istiyorum ben. Oynatacağım da. Nerede? Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Böyle tarz videolar istiyorsanız beğenip abone olmanız yeterlidir. Beğenip abone olmak ücretsiz.